yirmi bin dört yüz otuz üç Şifa Deposu Olan Bal. Elp Kalpten İman. Şifa Deposu Olan Bal. Şifa Deposu Olan Bal. Muhterem kardeşlerim, geçen iki bin sekiz Temmuz ayı annemi toprağa vermiştik. Evde en yaşlı ben olduğum için bütün metanetimi topladım ve acımı içime gömerek kardeşlerimi teselli ettim. Hazreti Allah gayret verdi, o acı dolu günleri kolay geçirdik. Bu iki bin dokuz yılı Türkiye'ye gittik, annemin yatağını boş görünce derin üzüntüye kapıldım ve belki şaşıracaksınız depresyona girdim. İçim daralıyor, sanki nefesim yetmiyordu, dünya zindan olmuş gibi her yer bana dar geliyordu. Tasavvuf ehli bilir, Hazreti Allah kuluna bazen kabz bazen bast anlar yaşatır. Kabz anları kişiye dünya anlamsız ve sıkıntılı olur ki kuluna ahireti hatırlatır. Bazen de bast anları yaşatır, içine mutluluk verir. İşte ben sıkıntı anımda acaba Rabbim bana kabz anlarımı yaşatıyor diye düşündüm. Geçer diye bekledim fakat uzun zaman beklememe rağmen geçmedi. Kalbimde bir arıza mı var veya ciğerlerimde bir hastalık mı var diye doktora çıkıp bütün organlarımı kontrol ettirdim. Hazreti Allah'ıma sonsuz şükürler olsun, hepsi tertemiz çıktı. Ve doktorlar panik atak teşhisi koydular, sakinleştirici ilaçlar verdiler. Ben ilaçları kullanmaya başladım, bir ay geçmesine rağmen sağlığıma kavuşamadım. Yine derin nefes alma ihtiyacı, içime aldığım nefesin yetmemesi gibi duygular devam ediyor, geceleri uyumadan sabah ediyor, sabah olduğu zaman da günüm bitkinlik içinde geçiyordu. Bir faydası vardı, gece ibadetlerim çoğalmıştı, uyuyamadığım için Kur'an-ı Kerim okuyor, nafile ibadetler yapıyordum. Hazreti Allah'a şifa vermesi için talepte bulunuyordum fakat sıkıntı devam ediyordu. Nihayet bir gün öğle namazını kıldım, namazda canı gönülden yalvardım ve şöyle dedim: Allah'ım halim sana malum, ne ilaç içtimse sıhhat bulamadım. Ne olur beni şifaya kavuşturacak ilacımı buldur. Duam bitti, biraz geçmeden uykuya hasret gözlerime uyku geldi ve ben hemen kanepeye uzandım ve uyudum. Hemen rüyamda eşimi elinde bir tabak balı bana uzattığını gördüm ve uyandım. Hemen kalktım, eşime rüyamı anlattım. O da hemen bal kavanozunu getirdi, vakit geçirmeden birkaç kaşık yudumladım, anında vücudumda rahatlık, nefesimde ferahlık başladı. Ve birkaç gün sonra eski sıhhatime kavuştum. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Ayet-i kerimede, karınlarından insanlara şifa olan çeşitli renklerde bal çıkar. Nahl altmış dokuz, iyice düşünen bir millet için bunda ibret vardır. Nahl altmış dokuz, Hazreti Allah, C C, kalp gözüyle görenlerden ibret alanlardan olmamızı nasip etsin. Min. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.